Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 13 vatandaşımız için başsağlığı mesajı yayımladı. Başkan Altay'ın mesajı şöyle: Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hem sınır içinde hem de sınır ötesinde ülkemizin bekası için operasyonlarına başarıyla devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde de başlatılan Pençe Kartal 2 harekatında da ordumuz sınır ötesinde destan yazmış ve bölücü unsurları bir bir bertaraf etmiştir. Operasyonda ordumuzun başarısının haklı gururunu yaşarken PKK'nın kalleş yüzünü bir kez daha görmüş olduk. PKK'lı hainler tarafından Irak'ın Gara bölgesinde 13 vatandaşımız bir mağarada şehit edildi. Terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 13 vatandaşımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Hain, korkak ve kalleş PKK ile teröre ve teröristlere destek verenleri Allah kahretsin. Görevi başındaki Mehmetçiklerimizin Allah yardımcısı olsun. Rabbim ordumuzu daima muzaffer eylesin. Tüm bu hainliklere rağmen ülkemiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde terörle mücadele etmeye devam edecek, birlik ve beraberliğini bozmadan lider ülke hedefine kararlılıkla devam edecektir.